Uluslararası Sanat Günleri Festivali'nin açılış törenine hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Kentimizin tarihi geçmişinden gelen zengin kültür ve sanat altyapısına yeni soluk getirme gayretiyle hareket eden Trabzon Sanatevi, üyesi olan sanat derneklerinin ve sanat evi dışından etkinliğimize ulusal ve uluslararası düzeyde katılım sağlayan sanat kurumları ve sanatçılarımızla 15. Uluslararası Sanat Günleri Festivalimizi bugün başlatıyoruz. Bu yıl ülkemizin dışında Gürcistan, İran İslam Cumhuriyeti, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, Rusya Federasyonu'ndan değerli sanatçılarımızın katılımıyla sanat günlerinin renklendiğini ve güçlendiğini belirtmek istiyor. Bu birlikteliği çok önemsiyoruz. Bu yıl 15.sini düzenlediğimiz Uluslararası Sanat Günlerimizin devamlılığını sürdürebilmesi için başta destek ve katkı sağlayan Kültür ve Turizm Bakanlığımız olmak üzere Trabzon Valiliğimize, Trabzon Büyükşehir Belediye'mize, Ortahisar Belediye'mize, Trabzon Ticaret ve Sanayi Odamıza, Arsin Organize Sanayi Bölgesi Yönetimine, ana sponsorumuz Anadolu Sigorta'ya ve sponsorumuz olan kentimizin güzide kuruluşlarına gönülden teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Değerli Belediye Başkanım, değerli Ortahisar Belediye Başkanımız, Sayın Kaymakamım, değerli Başkonsoloslarımız, değerli il müdürlerimiz, değerli sanatçılar, değerli sanatseverler ve basınımızın değerli mensupları. Trabzon Sanatevi olarak yerel, ulusal ve uluslararası boyutta etkinliğimizde yer alan konuklarımızın katılımıyla 15. Uluslararası Sanat Günleri'nin açılışını bugün gerçekleştiriyoruz. Amacımız sanatsal hareketliliğin yoğun yaşandığı şehrimizde sanat etkinliklerine farklı bir anlayış getirmektir. Sanat Evi olarak sanatın tüm renklerini bir araya getiren Uluslararası Sanat Günlerini daha geniş kapsamlı ve uzun soluklu sanat günlerine dönüştürmek suretiyle kentimizin sahiplenmesini istiyoruz. Kentimizin tarihi geçmişinden gelen zengin kültür ve sanat altyapısına yeni soluk getirmek gayretiyle hareket eden Trabzon Sanatevi, Trabzon'un kültür ve sanatla donanmış gerçek yüzünü turizm alanı başta olmak üzere ilgili her alanda ön plana çıkarmanın gayreti içerisindedir. Uluslararası Sanat Günleri süresince ülkemizden ve yurt dışından farklı sanat disiplinlerinde önemli isimlerin katılımlarıyla 4 güne yayılan etkinliklerimizin salon programlarında 25 ayrı etkinlik gerçekleştirilecek, yerelde 10 imza günü ve el sanatlarına yönelik 10 ayrı sergi açılacaktır.
Bugün burada konuğumuz olan insanlar, gelecekte sanat günlerini farklı disiplinlere taşımamızda bizlere yardımcı ve referans olacaklardır. Kentimizin birçok alanda marka değeri olduğunu biliyoruz. Kentin değerlerinin birbirini baskılamadan, örtmeden fırsat eşitliği yaratılması gerektiğinin altını bir kez daha çizmek istiyorum. Değerli protokol, Trabzon'un değerli yöneticileri, değerli sanatseverler, biliyoruz ki kültüre ve sanata yatırım, insana ve turizme yatırımdır. Artık ülkelerin teknolojinin yanında kültür ve sanat alanında yaptıkları işlerle de yarışmakta olduklarını da biliyoruz. Endüstrisi, sanayisi ve tarımı olmayan, Trabzon için turizmin etkin başlığı olan kültür ve sanat politikalarını bir an önce oluşturmak zorundayız. İnsanların Trabzon'a her yıl gelmelerini sağlayacak sebepleri yaratmak zorundayız. Her yıl aynı yemeği yediremeyiz. Her yıl aynı mekanları ve aynı coğrafyayı gezdiremeyiz. Ama her yıl içeriğini değiştiren ve kendini yenileyen kültür ve sanat etkinliklerini izletebiliriz. Günümüzde birçok ülkede yaygınlaşmış olan festivaller bunun en belirgin ve canlı örneğidir. İşe kültür kompleksi ya da merkezleri yaparak başlamak zorundayız. Sahnesinde orkestra çukuru bulunan Rize, Gümüşhane, Ordu ilimizde olduğu gibi bir kültür merkezi yıllardır yılı Trabzon'a neden sığmadı bilmek istiyoruz. Orkestra çukuru olmadığı için protokol koltuklarının kaldırılarak sahne önüne yerleşmek zorunda kalan orkestralarla opera ve bale günlerini düzenlediğinizi biliyoruz Sayın Başkanım. Bu bir mecburiyetti çünkü. Çünkü orkestra çukuru yok. Protokol koltuklarını kaldırıyoruz, orkestrayı yerleştiriyoruz ki 4 yıl bu emeğe öncülük ettiniz. Evet, yenisi yapılmadan mevcut olanın kapısına kilit vurulmuş ve amacı dışına çıkmış kültür merkezleri olmasın istiyoruz. Profesyonel sanatın yer alacağı salonlar branşlarına göre teknik kriterlere uygun yapılsın, okul müsamerelerine, nikah ve parti programlarına değil, profesyonel sanatın emrine verilsin istiyoruz. Bu kadim şehrin mizahın başkenti olduğunu, ülkemizin Floransa'sı olduğunu ve metrekaresine en çok sanatçı düşen şehir olduğunu unutmayalım, unutturmayalım istiyoruz.
Evet değerli sanatseverler, Trabzon Sanatevi'nin 15. Uluslararası Sanat Günleri'nin organize edilmesinde destek veren, katkı sağlayan, bizlerin yanında olan kurum ve kuruluşlarımıza, sanatçılarımıza, sanatseverlerimize, sesimiz olan değerli basınımıza, Trabzon Sanatevi Yönetim ve Yürütme Kurulu adına sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Organizasyonun gerçekleşmesinde emeği olan Sanat Evimizin üyesi dernek başkanlarımız, yol arkadaşlarımızı emekleri ve burada sizin huzurunuzda kendilerine teşekkür etmek amacıyla kürsüye yanıma davet etmek istiyorum. Çağdaş Yazarlar ve Sanatçılar Derneği Başkanı Mehmet Kuvvet, Karadeniz Plastik Sanatlar Derneği Başkanı Sezgin Yüksel, Karadeniz Yazarlar Birliği Başkanı Sebahattin Saruhan, Mizah Sanatı Derneği Başkanı olarak ben buradayım, Adnan Taç. Trabzon Fotoğraf Sanatı Derneği Başkanı Hasan Türker, Trabzon Şehir Tiyatrosu Derneği Başkanı Adnan Akyüz, Trabzon Liselerinden Yetişenler Kültür ve Dayanışma Derneği Başkanı Kenan Atalay, Trabzon Müzik ve Halk Oyunları Derneği Başkanı Sayın Hüseyin Şılbır, Türkiye Yazarlar Birliği Trabzon Şubesi Başkanı Kamuran Tuna, Trabzon Sanat Evi Derneği Yönetim Kurulu Üyesi Fethi Yılmaz arkadaşlarımızla bu uzun ve meşakkatli yolu yürümeye çalışıyoruz. Evet. Salonları boş bırakmayalım. Değerli sanatseverler, sadece kendimiz değil, dostlarımızla birlikte katılım sağlayalım. Sanat Evi'nin düzenlemiş olduğu sanat günleri halka açık ve ücretsizdir. Dolayısıyla gerek görsel sanatlarda olsun, gerek yazım sanat hayatında olsun, gerek sahne sanatında olsun, bildiğiniz, tanıdığınız insanlarla burada yan yana olma şansı yakalayacaksınız. Onun için eşlerinizle, dostlarınızla birlikte bizimle beraber olmanızı istiyoruz. Bu güzel anı, bu güzel zamanı bizlerle paylaştığınız için ayrıca Sanat Evi adına, Yönetim Kurulu adına hepinize teşekkür ediyorum.
Sanat Evi Başkanımız Sayın Adnan Taç'a çok teşekkür ediyoruz. Konuşmalarını yapmak üzere Ortahisar Belediye Başkanımız Sayın Ahmet Kaya'yı davet ediyorum. Buyursunlar lütfen.
Kaymakamım, değerli konsoloslarım, sevgili sanatseverler, sevgili hemşerilerim. Bugün burada Trabzon'umuzun 15 yıldır yaptığı ve bir marka haline getirdiği sanat günleri açılışında bulunmak, sizlerle buluşmak beni çok mutlu etti. Öncelikle bunu ifade etmek istiyorum ve hepiniz hoş geldiniz diyorum. Aramızda bildiğim kadarıyla Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyetimizden gelen değerli misafirlerimiz var. Yine Rusya'dan, Gürcistan'dan ve İran'dan gelen çok değerli misafirlerimiz var. Onlara da hoş geldiniz diyorum. Trabzon'umuza şeref verdiniz. Sayın Başkanım ifade ettiler. Trabzon'umuz sanata doyacak. Trabzon hep söylediğimiz gibi bir sanat kenti, sanatçı kenti. Ancak bu kimliğimizi yeterince yansıtabiliyor muyuz? Bu tartışmalı bir konu tabii. Bunun birçok bahanesi de var aslında. Kendi değerlendirmelerimizde hep salon eksiklerinden bahsediyoruz. Ancak sanatın bence bahanesi olmaz arkadaşlar. Sanat her alanda icra edilebilecek bir faaliyet çeşidi. Yani belediye başkanı seçildiğim gün de ifade etmiştim, bugün de söylüyorum. Biz sadece salonlarda yapılan sanatı değil de böyle şehrin sokaklarını da sanat evlerine dönüştürebilecek faaliyetleri planlamamız lazım. O kadar güzel sokaklarımız, parklarımız var ki etkinlikler ille belli salonlarda olacak diye bir kayıt yok. Yani uzun sokaktan, Maraş Caddesi'nden müzik tınılarının yükseldiği, belli köşelerde resim sergilerinin yapıldığı bir şehir özleminden bahsediyorum. Bunu başarabilirsek bence çok doğru bir yolda yürümüş oluruz. Sadece salonlara hapsolmaktan sanatımızı ve sanatçımızı kurtarmamız lazım. Erdoğdu'da bir parkta bir resim sergisi yapabilmeliyiz, bir şiir dinletisi yapabilmeliyiz bence. Hiç buralara açılmadık. Hep belli yerlerde bu tür organizasyonları yaptık. Aslında bunu da ciddi anlamda değerlendirmek ve kentin her bir köşesini insanların buluşma noktası, sanatseverlerin buluşma noktası, sanat faaliyetlerinin yapıldığı noktalar haline getirebilmeliyiz. Bunun özlemini yaşadığımı ifade etmek isterim. Tabii salon konusu tartışmasız şehrin en önemli ihtiyaçlarından biri. Büyükşehir Belediye Başkanımız burada kendisinde bu konuda inisiyatif alacağını, verdiği sözler olduğunu, keza bizim de verdiğimiz sözler olduğunu biliyoruz. Trabzon'umuzun tarihine, geçmişine, o kadim kültürüne yakışır salonları şehrimize kazandırmak yerel yönetimler olarak bizim boynumuzun borcu. Bundan da asla imtina etmeyeceğiz. İnşallah bu görev süremiz içerisinde Büyükşehir Belediye'mizle, işte sanat camiamızla el birliğiyle Trabzon'umuza bir resim heykel müzesi, bir kültür sanat merkezi ve benzeri alanlar, salonlar kazandıracağız.
Bu konuda hep birlikte inisiyatif alacağız, hep birlikte yol yürüyeceğiz, dayanışma içinde olacağız her alanda olduğu gibi ve bu dayanışmayla da ihtiyaçlarımızı hep birlikte gidereceğiz. Biz varız, yanınızdayız, bunu biliyorsunuz, söylememize gerek yok. Ben 15. Sanat Günleri etkinliğinin şehrimize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Misafirlerimize tekrar hoş geldiniz diyorum. Teşekkür ediyorum.
Konuşmalarını yapmak üzere Ortahisar Kaymakamımız Sayın Gürkan Demirkale'yi davet ediyorum. Buyursunlar lütfen.
Çok kıymetli Büyükşehir Belediye Başkanımız, Ortahisar Belediye Başkanımız, konsoloslarımız, il protokolümüzün çok kıymetli mensupları, hanımefendiler, beyefendiler, kıymetli basın mensubu arkadaşlarımız, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Evet, şahsım olarak dördüncüsüne katıldığım ama elimizde 15.si düzenlenen bu anlamlı etkinlikte aranızda bulunmaktan mutluluk duyuyorum. Ben sanat evimize ve sanat evimizin bileşenlerine demin de hepimiz gördük. Çok teşekkür ediyoruz. Bu tip etkinlikleri ayakta tutmak hiç kolay değil, organize etmek hiç kolay değil. Onun için tekrardan sanat evi yönetimimize herkesin huzurunda teşekkür etmek istiyorum. Çünkü bu bir emek. Ta ilk günden, aylar öncesinden bir imza ile başlıyor bu. Sonrasında da çok ciddi bir emek ve takip gerektiriyor. Dolayısıyla emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Kamu kurumlarımızın destekleri var. Bakanlığımız, belediyelerimiz, valiliğimiz, şu anda ismini belki sayamayacağım bir sürü kurumlarımız destek oluyor. Onlara çok teşekkür ediyorum. Ve en önemlisi bu etkinliği ayakta tutan, buraya gelen sanatçılarımız var. O sanatçılarımıza da teker teker ayrıca teşekkür etmek istiyorum. Verdikleri emek için, vakit ayırdıkları için, buraya geldikleri için. Sanatıyla da ön plana çıkan Trabzon'umuzda sanatlarını tekrardan bizlerle paylaştıkları için tekrar teşekkür ediyorum. Ve en önemlisi de bu etkinlikte gelip biz bu etkinliği anlamlı hale sunan tüm katılımcılara çok teşekkür ediyor. Nicelerinde buluşmak üzere herkese saygılar sunuyorum. Çok sağ olun.
Evet, Trabzon Sanatevi'nin bu yıl 15.sini organize ettiği Uluslararası Sanat Günleri'nde konuşmalarını yapmak üzere Trabzon Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Avukat Ahmet Metin Genç arz ediyorum. Buyursunlar lütfen.
Çok kıymetli kaymakamımız, çok kıymetli Ortahisar Belediye Başkanımız, çok kıymetli başkonsoloslarımız, değerli müdürlerimiz, Trabzonspor'umuzun şanlı tarihinde en önemli isimlerinden birisi olan çok kıymetli Ahmet Celal Ataman Başkanımız, kıymetli sivil toplum kuruluşlarımızın değerli başkanları, yöneticileri, değerli sanatseverler ve bu işin ev sahibi Sanat Evimizin kıymetli başkanı ve değerli yöneticileri, dernek başkanlarımız. Bu arada dernek başkanlarımız da burada, Gaziler Derneği Başkanımız ve saygıdeğer sanatseverler. Ben de Kıymetli misafirler, ben de 15.si düzenlenen Trabzon Uluslararası Sanat Günleri dolayısıyla öncelikle bu emeği ortaya koyan, bu çabayı gösteren ve uluslararası bir organizasyonu sürdürülebilir kılan Sanatevi Derneğimizin, Sanat Evimizin kıymetli başkanı Adnan Bey'e ve biraz önce burada gördüğünüz değerli dernek başkanlarına, onun değerli çalışma arkadaşlarına çok çok teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar. Esasında en büyük alkışı onlar hak ediyorlar. Onlara hep beraber güçlü bir şekilde alkışlamanızı rica ederim. Çünkü bu işler emekle oluyor, gayretle oluyor, fedakarlıkla oluyor. Bir işi bir ilçe ölçeğinde, bir il ölçeğinde yapmak zor ama uluslararası nitelikte yapmak daha zor. Burada çok kıymetli misafirlerimiz var, sanatçılarımız var. Bu vesileyle hem Kuzey Kıbrıs'ımızdan hem dost kardeş ülkelerimiz İran'dan, Gürcistan'dan, Rusya'dan gelen sanatçılarımıza da çok çok teşekkür etmek istiyorum. Ve 15.si yapılan bu organizasyonda 10 yıl Ortahisar Belediye Başkanı olarak, bu yılda Büyükşehir Belediye Başkanı olarak çok şükür var olduk. Var olmaya da devam edeceğiz. Çünkü her zaman ifade ediyorum, bu kadim şehrin en önemli alameti farikalarından bir tanesi de tarihimiz, kültürümüz kadar sanatımızdır, sanatçımızdır. Şu anda biz bu şehri ardı ardına ihtiyaç fazlası kadar kültür sanat merkezleriyle donatsak, sanatçımız olmasa hiçbir şey yaramaz. Değil mi? Sanatçımız ve sanatımız bu kadar önemli. Ama Ahmet Başkanımız da ifade ettiler. Biz de tekraren ifade edelim. Kültür Sanat Merkezi konusunda da işe ciddi manada vaziyet ediyoruz. Yer konusundaki çalışmalarımızı tamamladık inşallah. Bütün sanatsal disiplinlerin eş zamanlı icra edileceği bir kültür sanat merkezinde hep birlikte şehrimize kazandıracağız. Bu sözümüzü inşallah bu dönem yerine getireceğiz. Evet, tabii ki sanatın, bir sanatçının özgün tahayyül alemindeki düşüncesini yansıttığı eseri özgün niteliği kadar, sanatsal değeri kadar o şehrin kimliğine, kişiliğine, o şehrin turizmiyle beraber ekonomisine de ciddi değer kattığının da farkındayız. Bunu da biliyoruz. Bu vesileyle bir turizm şehri olan aynı zamanda Trabzon'umuzda tarihin, kültürün, sanatın bu yönüyle de şehrimize ciddi bir değer kattığını, kazandırdığını ifade etmek istiyorum. Bu nedenle de ayrıca bu tür çalışmalarda, üstelik uluslararası niteliği olan çalışmalarda da inşallah bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da ciddi katkılar sağlamaya devam edeceğiz. Ama 15.sini düzenliyoruz. Adnan Bey, değerli başkanım, değerli dernek başkanlarımız. Bu işte vefayı da unutmamak lazım. Onun için sizleri tebrik ediyorum. Şehrimiz bir sanat ve sanatçı şehridir. Ama üzüntüyle belirtmek isteriz ki çok kıymetli sanatçılarımız da bu bir yıl nazarında aramızdan ayrıldı. Volkan Konak'ımız başta olmak üzere Allah gani gani rahmet eylesin. Nermin Celap 2024-26 Ekim'de, Özer hocamız, Abit hocamız geçen ay yine burada biz kendisiyle ilgili bir merkez açtık. Mustafa hocamız, hepsine Allah'tan rahmet diliyoruz. Özgün nitelikleriyle beraber bu şehrin güzel insanları olarak iz bırakıp gittiler. Allah hepsine rahmet eylesin. Ama aynı zamanda bir değerimiz daha var. O da Nihat Genç. Şu anda ona da buradaki hepimiz hep beraber şifalar dileyelim. O da Trabzon'un karakter sahibi, duruş sahibi evlatlarından bir tanesidir. Ona da buradan şifalar diliyoruz. Bu vesileyle ben tekrar bu işe ilgi gösteren, gönül veren kıymetli sanatçılarımıza ve sanatseverlerimize inşallah güzel sunumlarıyla beraber şehrimizin sanata ilgi duyan güzel insanlarına sunumlarıyla beraber sanatlarını icra edecek olan hem şehrimizin kıymetli sanatçıları hem de misafir sanatçılarımıza şimdiden çok teşekkür ediyorum. Allah nasip ederse şu fikre de katılıyorum, onu da ifade edeyim. Başkanımız belirtti. Bu işleri daha geniş mekanlarda bizim de oluşturduğumuz parklarımızda, işte seyir terası onlardan bir tanesi. Yani orada gün batımında bir sanatçının haleti ruhiyesi, değil mi? Çok daha güzel yansıyabilir. Parklarımızda, güzel mekanlarımızda da bu işlere bizler de ev sahipliği yapabiliriz. Ama bu bir mazeret değil. İnşallah Kültür Sanat Merkezimizi bu dönem hayata geçireceğiz. Şehrimize hep beraber kazandıracağız. Tekrar tebrik ediyorum, teşekkür ediyorum. İnşallah 15.si uluslararası niteliğiyle düzenlenen bu etkinliğin hem Trabzon sanat camiasına hem bütün hemşehrilerimize hayırlı olmasını ve yanı sıra Kültür Yolu Festivali de Temmuz ayında Kültür Bakanlığımız uhdesinde yapılacak. Bu işe de destekleri nedeniyle bakanlığımıza da teşekkür ediyoruz. Ama aynı şekilde inşallah Ağustos ayında da Trabzon Horon Festivali'ni Büyükşehir Belediyesi olarak uluslararası nitelikte de yapmayı planlıyoruz. Ve yine 10 Ağustos'ta da Türk yıldızlarımızı inşallah Trabzon semalarında bir kez daha gururla hep beraber izleyeceğiz. Şehrimizde yaz dönemini hem şehre gelen misafirlerimiz, ziyaretçilerimiz, turistler, hemşehrilerimiz evvelemirde böyle canlı canlı geçirelim istiyoruz. Bugün böyle güzel bir etkinlikle başlangıcını da yapmış olduk. Tekrar tebrik ediyorum, teşekkür ediyorum. Hayırlı olsun, uğurlu olsun diyorum.